Dizikotek'ten herkese merhabalar. Bu haftaki konuğumuz yeni sezonla bu hafta başlayan Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi. Oktay Kaynarca'nın ikinci sezonla bu hafta merhaba diyen dizisi başarılı bir açılış gerçekleştirdi ve tüm kategorilerde zirveye yerleşti. Dizi ekibi de bunu düzenledikleri bir yemek organizasyonla kutladı. Oktay Kaynarca da tüm dizi ekibine teşekkür etti ve güzel bir iş çıkardıklarını söyledi. Yalnız dizinin seyircisi için Ben Bu Cihana Sığmazam bu sezon için farklı bir tat taşıyor. Peki bu tat ne? O da hiç kuşkusuz ki dizide gerçekleşen büyük değişiklik. Projede tam 35 kişilik bir değişikliğe imza atıldı. Bunda yapımcılar da var, yapım şirketi de, senaristler de, oyuncular da. Dizi baştan aşağı yenilendi ve seyircinin o çok istediği eşkıya dünyaya hükümdar olmaz tadını aldı. Bunu biz değil, seyirci tam olarak şu yorumlarda söylüyor. Peki dizide ne tür değişiklikler yapıldı? Bazı seyirciler fark etmiş olabilir ama fark etmeyenler için dilerseniz biz size söyleyelim. İlk sırada yapımcı ve yapım şirketi var. Dizinin proje tasarımı Oktay Kaynarca ve Onur Tan'a aitti. Yapım şirketi de Güzel Adamlar Medya'ydı. Dizinin ilk sezon yapımcıları arasında Oktay Kaynarca, Seyfi Şahin ve Onur Tan yer alıyordu. İkinci sezonsa bu isimlerin hiçbirini görmüyoruz. Dizinin yapımcısı artık KYN Production'a Onur Kaynarca. Şimdi gelelim senaryo grubuna. İlk sezonda senaryo grubuna yer alan isimler sırasıyla Oktay Kaynarca, Onur Tan, Ali Can Yaraş, Mahinur Ergun, Yusuf Reha Ay, Ceylan Güleç ve Başak Angigün'dü. İkinci sezonda ise bu isimlerin hiçbirini senaryo grubunda görmüyoruz. Dizinin sadece iki senaristi var. Onlar da Zülküf Yücel ve Zehra Yücel. Dizinin hem yapımcı, hem yapım hem de senaryo grubundaki bu değişiklik ilk bölüme de yansıdı. Dizinin seyircileri belki de bu yüzden dizide farklı bir tat bulduklarını söylediler. Çünkü hem kalem grubu değişmişti hem de set ortamı. Değişen sadece bunlar değil elbette, oyuncu kadrosu da. Birçok isim ilk sezonda ayrılmıştı malumunuz. İkinci sezonda da birçok yeni isim projeye dahil oldu. Bunlardan ikisine ayrı bir parantez açmak istiyoruz. Ayşenil Şamlıoğlu ve Zeynep Eronat. Neden dersiniz? Bunun cevabı için de Kurtlar Vadisi dönemine gidelim. Selçuk Yöntem, Osman Sınav Kurtlar Vadisi için kadro oluştururken dizi oyuncularının devlet tiyatroları sanatçısından olması gerektiğini önerdiğini söylemişti. Ve bizim konsey olarak bildiğimiz o üyelerin tamamı Ankara Devlet Tiyatroları sanatçısıydı. Sadece onlar değil, konsey dışında kalan bazı isimler de aynı şekilde.
Şimdi gelelim Ben Bu Cihana Sığmazam'a. Ayşenil Şamlıoğlu da, Zeynep Eronat da, Levent Özdilek de, Serhat Nalbantoğlu da Ankara Devlet Tiyatroları sanatçısı. Ayrıca Adnan Biricik de eğitimini Ankara'da almış ve İstanbul Devlet Tiyatroları'nda çalışmış bir isim. Ebru Özkan Saban, Oktay Kaynarca'nın dizideki partneri ve başrolü Ebru Özkan da tıpkı diğer sanatçılar gibi tiyatro eğitimini Ankara'da almış bir sanatçı. Seyircilerin çoğunluğu Ben Bu Cihana Sığmazam'ı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'a benzetiyor. Büyük bir değişiklikle yeni sezonla başlayan dizi başarılı bir başlangıç yaptı. Peki sizler yeni sezon için neler söylüyorsunuz ve bu benzetmelere katılıyor musunuz? Yorumlarda buluşalım diyoruz. Dizikotek'ten bu haftalık bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.